Dış politika uzmanı Doktor Remzi Çetin bizimle. Hocam günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, merhaba.
Hoş geldiniz diyoruz ama elbette çok tatsız konular konuşacağız. Zira insanlık vicdanını yaralayan, bizim görmekte, bakmakta zorlandığımız şeyleri dünyanın bir yerinde masum sivillerin yaşadığını bilmek gerçekten çok zorlayıcı hepimiz açısından. Bu konuları konuşmak ayrıca zorlayıcı ama elbette orada doğrudan bunlar yaşanırken konuşmamak gibi bir şey söz konusu olamaz. Sözü de tabii şu noktadan açmak istiyorum. Önümüzdeki süreçte diplomatik temasların yoğunlaştığını biliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı da Amerika'ya yönelik şöyle bir şey söylemişti. Çok dikkatimi çeken açıklamalardan biriydi hocam. Amerika'ya dedi ateşe körükle mi gitmek yakışır yoksa uzlaştırıcı olmak mı yakışır dedi. Biden'ın da bu konulardaki ABD Dışişleri Bakanlığı'nın da temaslarının bir nebze daha uzlaştırıcı tavırdan uzak olduğunu da biliyoruz. Ama bu hafta Biden'ın da İsrail'e gidebilme olasılığı bulunuyor. Bekler misiniz, Biden gider mi sizce İsrail'e? Buradaki temaslar ne anlam ifade eder?
Teşekkür ederim. Tabii Biden'ın İsrail'e bu hafta ulaşacağı artık kesin gibi. Ve Harika Hanım şeyi çok güzel vurguladınız. Sayın Cumhurbaşkanımız zaten bu süreç başladığından bugüne ve devletin diğer ileri gelenleri, Cumhurbaşkanlığı bu istişare, Yüksek İstişare Kurulu'nda olan eski deneyimli siyasetçiler dahi bu söz konusu bu çatışmaya itidalle yaklaşılması gerektiğini zaten defaatle söylediler. Bu bir. İkincisi Türkiye, ikinci yani Ukrayna, sizin de yine programımızın başında yine ifade ettiğiniz gibi yeni bir jeopolitik gerilimi kaldıracak bir şeyde değil artık Türkiye. Yani kuzeyimizde biliyorsunuz zaten Ukrayna işgalinden sonra yaralar daha yeni yeni sarılırken güneyde Gazze'yi de aşacak, Lübnan, Suriye, hatta İran kapılarına kadar ulaşacak yeni bir gerilimi kaldıracak ne ekonomik ne de toplumsal ne de jeopolitik açıdan böyle bir duruma gerçekten hiçbir ülke hazır değil. Bu bir. İkincisi, bu nedenle Türkiye'nin devlet aklı tümüyle itidale çağırıyor hem Hamas hem de İsrail tarafını. Bu son derece olumlu. Bu bir. İkincisi, Biden İsrail'e gelmeden önce biliyorsunuz son 24 saatte Amerika tarafından da üslup biraz yumuşamaya başladı. Örneğin Biden daha dün açıkladılar biliyorsunuz. Gazze'ye İsrail'in girmesi çok da tasvip edilemeyen tarzda minvalde bir açıklamada bulundu.
Evet.
Bu olumlu bir şey. İran tarafından da öyle. İran'da hem işte Birleşmiş Milletler üzerinden eğer hani Gazze'de İsrail durmazsa müdahale etmek zorunda kalacağına yönelik İsrail'e aba altından sopa gösterici bir söylemi vardı. Ama son 12 saate baktığımızda İran'ın buna müdahil yani saldırıya açık hale gelmedikçe İsrail tarafından müdahil olmak istemediği belirtiliyor. Daha böyle yumuşak söylemler son 12 saatte benim dikkatimi çekiyor. Çünkü gerçekten de savaş çocuk oyuncağı değil. Sizin de yine söylediğiniz gibi zavallı masum insanlar hem İsrail tarafında hem de Gazze tarafında ayrım gözetmeksizin sivillere Kim sivilleri hedef alıyorsa ve onların canlarını yakıyorsa bu bir terördür. Ne olursa olsun devlet de yapsa, bir grup da yapsa bu bir terördür. O yüzden söylemlerin son 12 saatte daha da yumuşadığını görüyoruz. Ve o yüzden ben çok olumlu buluyorum. Türkiye'nin baştan bu yana Ukrayna işgalinde nasıl itidal çağrısı yaptı, nasıl sağduyulu bir politika izlediyse burada da bu politikayı devam ettiriyoruz.
Sadece sizin de bahsettiğiniz gibi bu göreceli ılımlı konuşmalar bile Amerika tarafından gelen bir nebze ortamı sakinleştirdi. Bir de gerçekten eli taşın altına koyarak gerçekten adaletli bir şekilde uzlaşmacı bir tavır sergilese demek ki dünyanın en büyük gücü Amerika.
Evet.
Bir nebze daha burada ciddi anlamda rol alma potansiyeline sahip olacak ama bu noktada resmi ajandada olmamakla birlikte Biden'ın temasını çok yakından izleyeceğiz. Çünkü hocam yanlış hatırlıyorsam lütfen siz beni düzeltin ama geçtiğimiz haftalarda ABD Dışişleri Bakanı gitmişti çatışmanın en ilk başladığı süreçte ve hiç de sağduyulu olmayan, hiç de ortamı sakinleştirmeye namzet olmayan açıklamalar yapmıştı. Yanılıyor muyum?
Doğrudur ama o bir gövde gösterisiydi tabii. Olay çok sıcaktı. Amerika, İsrail'in yanında mesajını güçlü vermek zorundaydı. Hatta çok da eleştirildi bizim Türkiye tarafından. Bir Yahudi olarak buradayım demesi de çok ilginçti elbette. O sıcağı sıcağına bu olayın olacağı olduğu zamanda güçlü bir mesaj vermesi gerekiyordu. Bir gövde gösterisi İran'a karşı, İsrail'e karşı olanlara bu görev yerine getirildi. Ama bu çatışmanın üzerinden geçtikçe ve maalesef bakın Gazze'de bugün 2300'ü aşmış durumda yaşamını yitirenler. Çoğu bunların çocuk.
Ve sadece bilinen hocam, yani bunları böyle bir atmosferde kaç insanın hayatını kaybettiğini görebilmek de çok doğru değil.
Çoğu çocuk. Evet.
Bu verilere erişebilmek de çok kolay değil.
Çok
Bizim sadece bildiğimiz bu.
doğru. Doğru ve İsrail tarafında da keza öyle 1300'ü aşmış görünüyor. Kim kazandı peki? Ne oldu diye sorduğumuzda yani burada tamam İran belirli bir alan, belirli bir Arap dünyasında da bir prestij elde etti. Rusya keza öyle temkinli davrandı. Filistin tarafından yanaymış gibi davrandı. Keza zaten Sovyet Rusya'dan günümüze kadar Rusya'nın hiç değişmeyen şeyidir, geleneksel Orta Doğu politikasıdır. İsrail'i sanki karşısına alıyormuş gibi davranıp da Araplara daha yakın politika gütmek vesaire. Olan yine masumlara oldu ne yazık ki dediğiniz gibi.
Evet hocam, şimdi çok da vaktim kalmadı. Sizi uygun olursanız tekrar ağırlamayı da çok isterim ama tabii ki birkaç soru soracak vaktim de var.
Tamam.
İran'ı konuşuyoruz sıklıkla. Yani İran bu denkleme daha aktif bir şekilde dahil olursa tabiri caizse oyunun kuralları yeniden yazılır diye. Buna ne kadar ihtimal verirsiniz?
Doğru. Şöyle, şu anda tabii kısa vadede az önce söylediğim gibi yani Gazze'yi aşıp da Lübnan, Suriye'yi de aşıp İran kapılarına kadar uzanacak bir durum değil ama vekalet savaşlarında İran'ın ne kadar başarılı olduğu ve nereye geldiğini göstermesi açısından son Hamas-İsrail çatışması çok önemli bizim için. Yani burada İsrail de prestij kaybetti ama şu yönden de bakmak lazım. Hamas da Başbakan Benjamin Netanyahu'ya hayat öpücüğü verdi. İsrail, dikkat ederseniz Harika Hanım, yani 3,5 yılda 5 kez seçime gitti, sandığa gitti bu ülke. Ve şu anda Hamas belki çok da istemeden Benjamin Netanyahu'yu bu son saldırılarla İsrail'de tekrar iktidara getirdi. Benjamin Netanyahu da kazandı, İran'da kazandı. Neden? Çünkü İran'da vekalet savaşlarında nereye geldiğini, istediği zaman Hamas'ı harekete geçireceğini ve prestij elde edeceğini gösterdi. Ama ben kısa vadede pat diye böyle İran'ın savaşa dahil olacağını falan çok ihtimal vermiyorum. Çünkü hani az önce de söyledik, Amerika tarafından yapılan bu tarz gövde gösterileri İran tarafından da çok sert bir söylemlerle yapıldı. Ama tansiyon giderek düşüyor. Eğer ters düşünürsek İran'ın denkleme dahil olduğu bir şey Ukrayna Savaşı'nı aratır bize. Çünkü sonuçta aktörlerden biri Azerbaycan.
Evet.
Azerbaycan'la da İran'ın ilişkileri iyi değil. İran'ın bölgeye dahil olması Azerbaycan'ın da çatışmaya sürüklenmesi demek. Bu Türkiye için de büyük bir felaket olur. Umarız böyle bir durum yaşanmaz.
Evet.
Yani ben son olarak çok özür diliyorum. Sadece birkaç saniyenizi alacağım.
Buyurun.
Türkiye'deki tüm yani bu olaya aklı selimle, sağduyuyla, soğukkanlılıkla yaklaşılması gerektiğine inanıyorum. Efendim, sorun sadece Hamas-İsrail çatışması değil. İran'ın da bölgeye dönmesi, bölgeye müdahale olması anlamında böyle bir sonuç olursa Türkiye ve Azerbaycan da kendini ateşin içinde görebilir. Yani fotoğrafın geneline bakmanın daha sağlıklı olacağını düşünüyorum.
Elbette hocam, şimdi Ukrayna-Rusya savaşında Türkiye gerçekten çok kıymetli diplomatik çabalar içerisindeydi ve sonuca da erdi. Sadece bir çaba halinde kalmadı, sonuca da erdi. Tüm dünya liderlerinden de uluslararası organizasyonlardan da bunun sonuçlarının takdir edildiğini gördük zaten. Ama sanıyorum söz konusu Hamas, İsrail olduğunda Türkiye'nin hem Orta Doğu'daki pozisyonu gereği hem de kodlarımız gereği aslında bunun dışında kalması diğerinden bir nebze daha zor olacak gibi görünüyor. Bunu sadece bir başlık yapabilmek için sizi de tekrar ağırlamayı çok isteriz. Teşekkür ediyorum aktardıklarınız için.
Tabii. Rica ederim, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Dış politika uzmanı Doktor Remzi Çetin'i ağırladıktan sonra araya gidiyoruz efendim.